Hadi üzülme.
Çok alışmıştım ya.
Ben de çok alışmıştım. Ama amcasının yanında olacak. Bir ailesi olacak, bir evi olacak. İstediğin zaman arayacaksın.
Sizinkiler de buradaymış.
Hı. Kan bağışlamaya geldiler. Ben şimdi onları alıyorum, karargaha geçiyorum. Sen de kendini daha fazla üzmüyorsun, tamam mı?
Hatice'ye verdiğin söz çok güzeldi. Ama unutursan hatırlatırım bak.
Hı hı. Asker adamız biz. Verdiğimiz sözü unutmayız. Bu ne şimdi?
Ne oldu? Örgütün kullandığı araçlara benzemiyor.
Anlarız şimdi.
Hedefe son bir dakika. dört, üç, Panter Şahin bir, taarruz iptal.
İptal taarruz.
Tekrar ediyorum, taarruz iptal. Anlaşıldı. Görev iptal.
Komutanım taarruz iptal.
Ne oluyor Yavuz?
Hatice burada.
Hatice mi? Hatice'nin ne işi var orada?
Bilmiyorum, amcası almıştı, buraya getirmiş. Bilmiyorum, yemek falan veriyor herhalde şerefsizlere.
Yavuz biliyorsun bu derinlikteki tehdit ortamında F on altılar en fazla on beş dakika havada kalabilirler. Eğer çözemezseniz orayı patlatamayız. Canlı bombalar oradan çıkarsa hepsini takip etmemiz imkansız. Çöz şu işi Yavuz.
Emredersiniz.
Hadi çabuk olun, elinizi çabuk tutun.
Merak etmeyin.
Ne yapacağız?
Gireceğiz Hatice'yi ve amcasını alacağız. Başka çaremiz yok. Hadi.
Bismillah. Ne olmuş o adama?
İşine bak. Sen her şeye karışma.
Adam ölecek. Bir yudum su verelim bari.
Laftan anlamıyor musun sen? Onun yüzünden bir sürü adamımız ölecekti. O beceriksiz yüzünden.
Tövbe. Böyle bir yer olduğunu bilseydim vallahi gelmezdim.
Çok konuşma da seni de içeridekine benzetmesinler. Şimdi dışarıdaki sıpanı da al, defol git buradan.
Ne durumdasın avcı?
Hazırım komutanım. Şimdi!
Aa Yavuz.
Hatice.
Hedefe son bir dakika.
Amcan nerede?
İçeride gelir şimdi. Beni özledin de işaretime mi geldi?
Evet.
Hedefe son elli saniye. Hedefe son otuz saniye.
Ne oluyor dışarıda? Çıkın bir bakın.
Komutanım,
Komutanım çıkın artık. Çıkın. Hedefe son on saniye.
Tamam, tamam, tamam.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Tamam, kapat gözlerini, kapat.
Komutanım! Hafız Çaylak! Komutanım! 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 Şükür yaşıyorsunuz. Çaylak! İyiyim komutanım.
Hatice! Hatice nerede? Hatice! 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 İyi misin? Ha? Ha? İyi misin? Oh. Oh. Oh şükür. Hafız Çaylak iyi misiniz?
İyiyiz komutanım. İyiyiz komutanım. Allah'a çok şükür iyiyiz. Masum canına kastedenlerin
Komutanım vukuat yok. İyiyiz hepimiz.
Hatice nasıl?
İyi. Amcasını kaybetti.
Yapma ya. Zavallı kızın başına gelmeyen kalmadı.
Karabataklar ne yaptı? Haber var mı?
Halletmişler canlı bombaları. Siz de hemen dönün. Hatice daha fazla orada kalmasın.
Emredersiniz.
Amcam nerede?
Gel. Hadi gidelim.
Nerede kaldı bunlar?
Bak kim var.
Ah benim kuzum. Benim minik kuzum. Ah Hatice'm. Nasılsın? İyi misin? Korktun mu? Geçti.
Geçti geçti.
Amcası nerede?
Aslanlarım benim. Yine büyük bir iş başardınız. Biliyorum yorgunsunuz. Ama bir konuğumuz var. Hemen hazırlanıp harekat merkezinde toplanın. Emredersiniz.
İyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın? Yorgun görünüyorsun.
Zor bir gündü. Benim gitmem lazım.
Yavuz.
Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Hadi. Tamam o zaman biz rahat bırakalım biraz fıstığı.
Sen kamp işini Güler ablayla konuşabildin mi?
Yok söyleyemedim daha. Yani bu aralar aramız biraz limoni de.
Neden? Ateş meselesi mi?
Yani.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hatice nasıl?
İyi olacak inşallah.
Selam, ne haber Yavuz abi?
İyi Nazlı. Ne yapıyorsun burada?
İyi. Dertleşiyorduk biz de.
İyi. İyiyiz. İyi, herkes iyi. Hepimiz iyiyiz, sıkıntı yok.
Tamam. Herkes iyiyse ben gideyim o zaman.
Ne oldu, ben geldim diye mi gidiyorsun?
Ha yo, gidecektim zaten. Annem mesaj attı, akşama da misafirlerimiz varmış.
Ha, Çaylak'ın annesi geldi, doğru. Tamam, görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz.
Ne, yanlış bir şey mi söyledim?
Ya kız ateşi merak ediyor.
Ee?
Ya bir şey söylesen ölür müsün?
Yani görev tanımımda böyle bir şey yok, pardon.
Ya Allah Allah. Kız sadece tek kelime bir şey duymak istiyor. Öldü bitti kız, mahvoldu.
Pardon ya. Pişt, pişt, pişt. Nasılsın? Beraber oyun oynayalım mı? Ha? Beraber oyun oynayalım mı? Pişt. Adın ne senin?
Yavuz.
Nereden anladın ha? Sen nereden anladın benim olduğumu ha? Nereden bildin sen benim olduğumu?
Ya ama ben kıskanırım ya.
Benim olduğumu nereden anladın ha?
Ya ben de ya. Ben de ya, ben de.
Gel.
Uyudu mu?
Uyudu. Nihayet.
Dur üstünü örtelim.
Gitme.
Tamam, ne yapayım?
Yat.
Yatayım, hadi yatayım.
Sen de gel.
Ben de mi yatayım? Tamam. Hadi bakalım.
Şarkı söyle bana.
Ben küçükken annem hep bana şarkı söylerdi, biliyor musun?
Hadi sen de söyle.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yari, aman aranıyorum. Yitirdim yari, aman aranıyorum.
Efendim komutanım.
Yavuz. Neredesiniz? Taburda mısın?
Değilim.
Herkesi hemen harekat merkezinde istiyorum.
Emredersiniz.
Ne oldu?
Benim acil çıkmam lazım. Sen yat uyu.
Olmaz öyle şey. Kötü bir şey yok değil mi?
Benim telefonum kötü haberler vermek için çalar biliyorsun.
Şaka yapabildiğine göre o kadar da kötü bir şey yok.
Kan kusup kızılcık şerbeti içtim demek de işimin bir parçası.
Ne olur dikkat et.
Tek parça olacağım.
Ve nefes alarak döneceksin.
İnşallah.